Yürütme, yasama, yargı bu tip konulardaki tefekkürlerinin bir demokratik perspektife, bir demokratik yaklaşıma dayanmadığını, bunun tamamen ve tamamen Erdoğan karşıtlığı üzerine, Cumhurbaşkanımıza karşıtlık üzerine, AK Parti ve Cumhur İttifakı karşıtlığı üzerine kurulduğunu görmek mümkündür. Ortaya koyulan, ortaya koyulan tek tek maddelerin tek tek madde olarak herhangi bir şekilde siyasi temsil olmaz. Buradan nasıl bir siyasi sonuç çıkar? Buradan nasıl bir devlet hayatı çıkar? Buradan vatandaşın iradesinin devlete yansıması konusunda verimli bir tablo mu çıkar, başka bir tablo mu çıkar diye baktığınızda geçmişteki vesayetin, eski Türkiye'nin o karanlık günlerinin yeniden diriltileceği bir siyasi tablonun çıkacağını görürsünüz. Bazen okursunuz bir metni, tek tek maddeler içerisinde katıldıklarınız olur, katılmadıklarınız olur. Ama siyasi tecrübemiz, siyasi kültürümüz ve siyasi tarihimiz açısından ve önümüzdeki meydan okumalarla nasıl mücadele edeceğimize dönük bir yaklaşım açısından baktığınızda ihtiyacımız olanla ortaya koyulan arasındaki fark her zaman için Türkiye'de bir demokrasi açığı ortaya çıkarır. O yüzden bugün altılı masa üzerinden Türkiye'ye demokrasi getireceğiz, özgürlük getireceğiz diyenlerin yaptığı şeyin bir siyaset değil bir anti siyaset olduğunu, demokrasi getirmek yerine, demokrasiden bahsetmek yerine Türkiye'nin geçmişte yaşadığı o vesayetin yeniden dirileceği bir ortamı oluşturmaktan başka bir işe yaramayacağını açıkça ifade etmek gerekir. Onun için sizlerin yürüttüğünüz demokrasi mücadelesi mahallelerinizde, evlerinizde, ilçelerinizde, sokaklarınızda, bütün bulunduğunuz platformlarda verdiğiniz bu mücadele Türkiye'nin en etkili demokrasi mücadelesi olmaya devam edecektir. Bakın yakın zamanda, yakın zamanda bunların bir eski bakanları çıktı. Cumhuriyet Halk Partisi adına konuşarak biz iktidara geldiğimizde yine türbanla mücadele edeceğiz diyerekten kendi kafasına göre başörtüsü türban ayrımı yaparaktan daha sonra başkaları çıktı, hizmet alan, hizmet veren, kamusal alan, kamusal alanda olmayan şeklinde ayrımlar yaparaktan bu vesayetin ipuçlarını göstermeye başladılar. Halbuki tüm bu mücadelelere verirken sizler ve sizden önceki arkadaşlarımız hayatlarının büyük bir kısmını aslında Türkiye'deki bu karanlık organizasyonları, karanlık düzenlemeleri temizlemek, Türkiye'de demokrasinin önünü açmak, Türkiye'deki bu karanlığı ortadan kaldırmak için bu çabaları, bu gayretleri ortaya koyarak verdiler. Şimdi gelinen noktada Türkiye'nin ve dünyanın en büyük kadın hareketlerinden biri olarak Ak kadınların verdiği bu mücadelenin iki bin yirmi üçte açık ve net bir şekilde bu zaferle taçlanması aynı zamanda demokratik hak ve kazanımlarımızın korunması bakımından da elzemdir.